Herkese merhaba. Süper Kupa maçında krizler bitmiyor. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçte Riyad'daki Galatasaray Fenerbahçe maçı yapılamamıştı. Fenerbahçe'nin yurtta sulh cihanda sulh yazılı pankartla çıkmak istemişti. Galatasaray'da Atatürk silüetli tişörtle sahaya çıkmak istemişti. Suudiler de bu kurallara aykırı diye izin vermemişti. Bunun üzerine Futbol Federasyonu ve iki kulübümüz Suudi Arabistan'a teşekkür edip ülkeye geri dönmüştü. Tuhaf bir durumdu. Niye teşekkür ettiklerini kimse anlayamamıştı. Ve beklenen oldu. Suudi Arabistan maça çıkmayan ve kurallara uymayan taraf olarak Türkiye'den ön ödemesini yaptığı sponsorluk parasını geri istedi. Böylelikle yeni bir krizimiz daha oldu. Neden kriz söyleyeyim. Geri istenen rakam dört nokta beş milyon euro. Ödemenin yüzde yirmisi T F F'ye yani Futbol Federasyonu'na, yüzde sekseni ise iki kulübe Galatasaray ve Fenerbahçe'ye dağıtılacaktı. Ve iki kulüp borç yapılandırma anlaşması gereği bu paranın yarısını bankalara aktarmıştı. Bankalar da parayı bloke etmiş durumda. İş böyle olunca da Galatasaray'da, Fenerbahçe'de bu paranın tamamını geri ödemek zorunda kalacaklar. Futbol Federasyonu da tabii. Nereden baksan rezillik.